Efendim? Ne yapıyorsun? Sağ olasın iyiyim sen ne yapıyorsun? Ben neredesin kaç gün? Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben Adile göre gitmek zorunda kaldım. E sen telefonu kapatıyorsun ya olur mu böyle? Ya kart evde bırakmıştım ondan yani ben döndüm. Kusura bakma sen ne yapıyorsun? Benim moralim sıfır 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 sıfır. Niye ne oldu ya? Sen bilmiyor musun? Ya kusura bakma dedim ya ya, babartma lütfen. Sen neredesin? Ben şimdi Cidre'de. Ben yarın oraya geliyorum. Tamam. Söz mü? Tamam. Yemin evet. et. Vallahi gel, tamam. Bana görüşür mü? Ha görüşürüm. Nerede? Cidre'ye gel. Nerede? Ben, nerede? Nerede? ben Cudi Mahallesi'ne gel. Ay canım benim, sana <laughs> var ya. Sana orada ye, yerim, yerim. Yok ya. Vallahi öperim, yerim. Tamam, tamam anladım. Ne yapıyorsun? Sağ ol aslanım, iyidir. Seni düşürüyorum. Sen bana düşünseydi yemin ederim her dakika bana arayacak. Tamam senin numaran kartta kalmayla ondan sonra kartta evde kaldı, bir de kaldı. Ben bin göre gittim. E ne var ne yok? Hiç. Seni özledim. Ben de seni çok özledim. <laughs> Ay canım benim, seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sen telefonu kapatma, ben biraz sonra sana aracı. Tamam. Söz mü? Söz, söz. Bekliyorum ama. Beni öpsene. Yok abi, seni öpmem. Ne için? Sana dedim ya, olmaz. Sen öp. Öpmem. Ben öpüyorum. Tamam. <laughs> tamam, görüşürüz. Hay canım benim, seni var ya. Seni öpeceğim bak. Tamam. Söz mü? Tamam. Nasıl canım?